Kimsin sorusuna cevap veriyorum. Allah sana sorunca sen kimsin? Senin şöyle şöyle cevap vermen lazım diyorum. Her gün yatarken kim olduğunu hatırla, uyanınca kim olduğunu kendine hatırlat, kendine gel yani. Kendine gel, uyan. Sonra bu alemde neden bulunduğunu, kim olduğunu anlamaya çalışırken onu da beraberinde anlıyorsun. Bu sefer doğru bakıyorsun, Allah ile bakıyorsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla okuyorsun. Rabbinin ismiyle okuyorsun. Hem kendini, hem bütün varlığı, mahlukatı, hem bütün olayları, meseleleri, imtihanları, Allah'ın muamelesini doğru okumaya başlıyorsun. Allah hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu dedi? Bir olmaz. Hiç körle gören bir olur mu dedi? Bir olmaz. Dümdüz yolda sırat-ı müstakimde yürüyenlerle yüzüstü sürünenler bir olur mu dedi? Bir olmaz. Onun için okumayı bilmeyen kördür. Okumayı bilmeyen yüzüstü sürünüyor. Okumayı bilmeyen ne Rabbini anlar, ne kendini anlar, ne hayatı anlar, ne ne yapması gerektiğini anlar. Anladıysa ne olur? Alim olur. Allah'tan layıkıyla ancak alim kulları haşyet duyar. Onu tanımıştır, azametini anlamıştır. Onun için haşyet duyuyor. Onun için haşyet edepli olmak demektir. Kendi acziyetini, kendi yaratılmışlığını bilip Rabbinin huzurunda, onun azameti karşısında evet, huşu içinde olmak demektir. Bununla beraber düşünürken, konuşurken, bir şey yaparken ona karşı edepli olup sınırı aşmamaktır, haddini aşmamaktır. Aynı zamanda Resulullah Efendimiz de oku dedi, sonra o okumaya başladı. Nasıl okuması gerektiğini öğretti. Böyle okuman lazım dedi. Ama ona sarılmasaydı, onun gönlü üzerindeki perdeler açılmasaydı, peygamberliğini yapamazdı. Ne buyurdu Allah ayet-i kerimede onun için? Bundan önce, sana vahyimizi indirmeden önce